Arkadaşlar merhaba. Yine. Bu arada şey gitmeyeceğim Nether'a. Çünkü her şeyi topladım. Tek bile şey kaldı. Çubuğu. Onu yapamadım. Çünkü bir siteden baktım. Bana en yakın olan kale tam 50.000 blok ötede. Orada işsiz değiliz. Gitmeyiz. Gitmedim. 50.000 mi 60.000 mi blok ötede. Yani buradan ta nereye gideceğim? O yüzden onu hileyle alacağız. Çok isterdim yapmak ama hileyle almak lazım. Çünkü 50.000 blok, 60.000 blok fazla. 2 dakika. 8 tane alacağım. Çünkü o hile o kadar da hani 64 tane almak istemiyorum. Bu neymiş? Mavi yumurta. Kahverengi yumurta. Neyse onları denerim. Ya. Türkçe'de nasıl yazılıyor bilmiyorum ki. İngilizce'de nasıl yazıldığını biliyorum da. Ha, güzel, doğru yazılıyormuş. 9 tane alıyorum. Diğerlerini atıyorum. Bu kadar. Çünkü 60.000 blok ben en az 3000 diyorum. Hani en az 6 ay giderim. Çünkü çok da oynamıyorum. Çok oynasam giderim birazdan da. Çok oynamıyorum. Birkaç dakikaya giderim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Zaten tam da 16 var. Şat. Ha, şat. 16 tane. Dümdüz gidiyoruz. Hadi patlama. Oh, güzel. Buradan böyle gideceğim ben. Ama ilk biraz hayvan öldüreyim.
İnek. Şu tek yemeseydi iyi olur. Tavuk. Tavuk. Ya. Boş şeyler de beni bulur zaten. Seni atın canını yakmadan öldüreceğim. Hadi bakalım. Aa, sen orada mı kaldın? Kıyamam. Kolay. Easy peasy kizzy mizi. Ne dediğimi de ben de bilmiyorum ne dediğimi. Çaktırmayın. Eşek. Senden. Gel gel. Pişmiş. İşte alev boyutunu bu yüzden seviyorum dostum. Pişmiş et. Pişmemiş gel. Koyun gel bili bili bili. Oh. Güzel. Bakalım. Tamam. İyi. Gayet iyi. Keşke yatakta alsaydık yanımıza. O ne? Ha. Saçma çiçek. Ya bu çiçekleri kullanan var mı ya? Tipe bak. Neyse, bunu da öldü.
Şu karaya geçeyim, bir tane daha atacağım. Ne gerek var? Büyük bir hata yaptın dostum. Başka tokat isteyen. Gel. Sen orada öleceksin ki. Gel. Gel. Bir. Başka dövülmek isteyen var mı? Bakalım kim daha iyi okçuymuş. Ha. Güzel. Güzel, başka isteyen var mı? Varsa söyleyin beleş. Yok herhalde. Okey. Yoksa tamam. Bir. Oh, bu arada sesim pek yok. Şimdi biraz yemek yiyelim. Şurada bir tane var. Hala mı ileri ya? Hiç patlamadı şu ana kadar.
İnşallah denizin altında çıkmaz. Yoksa ben bittim. Bir şurada atayım bakalım. Parkurda çok iyi olduğumu söylemiş miydim? Buradan nereye çıkacağız? Böyle parkur mu olur? Ha. Ama orada merdiven var. Hani ben de salak mıyım? Direkt geç merdivenden. Tamam, şurada bir. Hala ileri. Ya. Blok. Tamam şu an. Ejderhayı teklerim. Diğeri patlamış. Biraz hasar verin bana. Elektrik almadan dönmem ben. Bu kadar da dürüst. Elektrik almadan gitmem. Geri dönmem. Elektrisi zaten dönemem. Bir de barut lazım. Zaten amacımız oyunu bitirmek.
İyiymiş. Yosun da var. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bu ne? Domuz senin. Bu ne lan? Neyse. Hüsamettin'e yeni arkadaş. Odur. Gel gel gel. Gel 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 gel. Tavuk yedireyim sana. Tavuk. Tavuk. Tavuk gel. Bir tane daha görürsem onu da alacağım. Bu arada şu an bu benim köpeğim değil. Savaşta yardım etsin diye aldım. Geliyor mu? Dur bir. Saldır oğlum. Saldır. Bak nasıl koşuyor. Gel. Gel. Oha ya. Arkadaşlar ben bir bulup geleyim. Yoksa çok uzun sürer.